Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir P U B G videosuyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar bir P U B G videosu çekeceğiz. Livik gireceğiz arkadaşlar. Ee, ama bu videoyu istiyorsanız izlemeyin, istiyorsanız izleyin. Ee, bir de şey, bu videoyu hiç editlemeyeceğim. Direkt olduğu gibi atacağım. Video uzun sürerse kusura bakın. Ee, şimdi arkadaşlar kombinimiz bu. Bu kim lan? Ölüm babası. Kabul etme. Ee, arkadaşlar öyle. Böyle karakterimiz. Saçı böyle yaptım arkadaşlar. Ee, bu yapayım. Evet arkadaşlar, şimdi başladı. Ben hemen başlasın geleyim. Evet arkadaşlar. Şimdi en iyi geçişler Marvel'da. O sırada ben. Böyle olduğunu düşünsenize oyunun. Açılmıyor. Langıdı lan lan langıdı lan lan sam sam dü. Arkadaşlar bu modu bilenler bir like atsın. Şaka yaptım arkadaşlar. İstiyorsanız like atın, istiyorsanız atmayın. Ben sizi like atın diye tehdit edip zorlamıyorum. İstemiyorsan izleme kanka. Ben seni zorlamıyorum. Oha, arabayla geliyor lan biri. Ananı si. Ben hemen oradan uzak durayım. Şuralara. Şuraya atlayayım.
Marked a location.
Oraya da adam geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Lan hareket etmiyor mu? Gir lan gir. Hareket et. Oha. Bir dakika arkadaşlar. Atlayabilirim şu an. Arkadaşlar aldım bunu. Burada bekliyorum. Adam içeride. Pompalım var ama bana hiçbir şey yapamaz. Adam geldi. Arkadaşlar önünde iki adam var. Arkadaşlar geldi. Arkadaşlar ananı avradını vuramadım. Sen öl. Sen de öl. Sen de öl lan. Yatın lan aşağı. Yatın lan.
Yatın lan aşağı. Kimsiniz oğlum siz bana iş koyuyorsunuz? He ananı. Arkadaşlar racon kesemedik. Ama arkadaşlar o bir ve üç neydi? Bu bir ve üç şerefine bir like alırım. Arkadaşlar şu karşıda tam bir adam var. Bak tam şurada.
Marked a location.
Ee, o yüzden çok stresliyim. Arkadaşlar şunları hemen bir lootlamam lazım ölmeden. O adam beni vurursa ağlarım. Lootla. Arkadaşlar M dördü var. Almayacağım. Ya da M dördü alacağım. Bu pompalı arkadaşlar işimize yarar. Allah. Bu pompalıyı bırakmayacağım o yüzden. Şunu, şu mermileri de al. Tamam arkadaşlar. Çok iyiydi. Bunu at. Hadi arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Ananı. Arkadaşlar önüme düştü. Buraya red, red zone'da atmazsın be kanka. Bir dakika arkadaşlar bakın şöyle yapacağım. Böyle. Bana Hacı Bekir lokumu. Ha. Ananı. Arkadaşlar telefonum çalıyor, bir dakika. Yaptım şimdi, hallettim. Arkadaşlar önünde adam var. Yat lan. Mumyalı bebe. Arkadaşlar mum mumyalı fark etmez, ben gene vururum. Dur. Ama adamın mumyasını alacağım çünkü çok beğendim. Gel bakalım sen şuraya. Evet arkadaşlar artık mumyalıyım. Telefonum çalıyor arkadaşlar. Aramayın. Arkadaşlar iki dakika şuraya pusup halledeceğim. Birisi arıyor beni. Evet arkadaşlar geldim. Burada en iyi geçişler, en iyi geçişler Marvel'da, o sırada ben. Arkadaşlar sarı mumyalı birisi vardı. Acaba o nerede? Onu bulmaya çalışıyorum. Aha arkadaşlar sesler. Arkadaşlar oyunun dondu. Adam o kadar iyi oynuyor ki benim oyunum çöktü. Aha. Ya tak şunu. Arkadaşlar benim eğim neden bu kadar iyi?
Vallahi arkadaşlar eğimim yanıyor ya. Yani o kadar iyi eğimim var ki ben Barışçı'yı bile vurabilirim. Yukarıda da birisi vardı ama. Aha. Benim altı x spreyim güzeldir ama. Bekle lan, ben ona bir bomba atarsam anasının gözünü görür o. Ye bana şu an şunu. Ya dur oradan. Bekle. Geber lan sen artık. Sen çok yaşadın. Onu çekmem lazım. Gitti lan oraya ama adam da bir tane daha adam vardı, ben gördüm. Sisledi. Bir dakika, molotofum var. Ye sen. Şunu da ye. Dur, atamadım arkadaşlar. Arkadaşlar. İkisi de orada galiba. Bakalım. Vay şerefsizler kaçmış. Ananı sikeyim. Çalamadım. Ananı! Lan korktum, o ne? Abi hayır ya. Abi dur abi. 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 Abi bokunu yiyeyim abi. Abi vallahi ben vurmayacağım. Ben gidiyorum abi. Abi vurma. Abi senin ben o amına koyayım ben. Ya abi Barışçıymış ya. Ya Barışçı abiden özür diliyorum. Ya arkadaşlar ya. <laughs> Arkadaşlar Barışçı beni vurdu. Ben de sana Barışçı abiye küfür ettim. Ama ben ona o kadar kaçacağım vurma dedim. Keşke vursaydım ya, o beni vuramazdı. Üç elsi atardım. Ama ben öyle bir şerefsizlik yapmam. Ama o yaptı. Ben onu vurmayacaktım. Ben onu vurmayacaktım. O beni vurdu. Arkadaşlar Mitsi'yi atladık. İki kişi var. Üç kişiler. Arkadaşlar. Hala mum mumyalıyım. O yüzden adamlar benden korkup beni vurmazlar kesin. Arkadaşlar üç S. Aa! Arkadaşlar ben sıçtım.
Arkadaşlar! Ama arkadaşlar üç kişi dalmıştı. Ben birini aldım en azından. Ama diğeri beni acımadan öldürdü. Arkadaşlar elmastım bu arada. Elmas dört ve on beş puan verdi. Yani sağlık olsun arkadaşlar. Ama o etkinlik bölgesinde bir ve iki atmıştım. Çok, ay bir ve üç atmıştım. Çok güzeldi pompalıyla. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kanala like atmayı unutmayın. Like atın, abone olun ve arkadaşlar uzun sürmüş olabilir. Bakayım kaç dakika kayıt. Ya dokuz dakika, çok da uzun sürmemiş. Evet arkadaşlar, on saniyelik on dakikalık bir video oldu. on saniye, on milisaniye. Arkadaşlar bir klasik sandık açalım. Ee, bir buz diyarı çıkartalım. Ee, kapamadan önce videoyu. İzleyin, buz diyarı geldi. Evet arkadaşlar, speed geldi. Buz diyarının başı geldi. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hadi diğer videoda görüşürüz ve bye bye. Bye bye. Aa bu niye böyle? Amına kodum.